Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımız zaman, aile hayatına baktığımız zaman, eşleriyle arasındaki münasebete baktığımız zaman, çocuklarıyla arasındaki münasebete baktığımız zaman ve gençlerle, çocuklarla, yaşlılarla aralarındaki o diyaloğa baktığımız zaman bütün müminlere, bütün Müslümanlara ve en önemlisi bütün insanlığa örnektir. Çünkü Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı öyle bir hayattır ki onun hayatını hayatına geçiren, onun yaşantısını yaşantısına geçiren her bir kul, her bir insan, her bir insan o hayatın, o yaşantının tadını, lezzetini her yerinde hissedecektir. Bu sebeple Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün torunlarından Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin diyor ki, dede biz bir deve istiyoruz. Bize bir deve al da biz deveye binelim, deveyle biraz oynayalım diyor. Tabi Fahri Kainat Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun yüzü suyu hürmetine bütün dünyanın yaratılması, bütün kainatın yaratılması ve insanlığın ona muhtaç olduğu bir zaman diliminde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun maddiyatı el vermiyordu. O vakitte, o anda, o zamanda maddiyatı el veremediği için torunlarına, Hazreti Hüseyin'e, Hazreti Hasan'a bir deve alabilecek kadar maddiyatı el vermiyordu. Ama öyle bir peygamberdir ki, öyle bir Resuldür ki, öyle bir nebidir ki Allah Celle Celaluhu isteseydi yerden, gökten, bütün her yerden ona nimetlerini aktarırdı da aktarırdı. Verirdi de verirdi. Ama o, o hayatıyla bize örneklik teşkil edecekti. O hayatıyla nasıl bir hayat olduğunu, nasıl bir asr saadete dönüşeceğini bize gösterecekti.
Her şeyin malla, mülkle, şöhret, şöhretle olmayacağını bizzat hayatından bize gösterecektir ki biz de o hayattan, o yaşantıdan, o tadı, o lezzeti alabilelim. Ve Fahri Kainat Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e, gel diyor, ben diyor size bu şekilde deve gibi çökeyim, gelin siz de benim sırtıma bin, binin ve bu şekilde ben size bu şekilde oyun oynatayım diyor. Sırtıma binin ve ben size deve olayım. Bu deve en güzel deve değil midir diye soruyor. Torunları vallahi en güzel devedir diyor Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan. Biniyorlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sırtına ve Hazreti Peygamber torunlarıyla bu şekilde oynuyor.